Yeniden merhaba arkadaşlar. Bir videoda sizlerle beraberiz. Öncelikle yeni bir sistem deniyoruz. Size bundan bahsetmek istiyorum. Şimdiden arkadaşlar herkese hayırlı uğurlu olsun. Ee, sistem şimdi güzel ilerliyor. Videomuzda arkadaşlar sizlere iki maçı yorumlamak istiyorum. Öncelikle Udinese maçına bakalım arkadaşlar. Alt üst bölümünü açıyorum. Geçen videoda bahsetmiş oldum arkadaşlar. Çaprazlama sistem altı üstü. Oranları sıfır nokta bir sıfır nokta iki sapma olabilir arkadaşlar. bir buçuk altı ve üç buçuk altı üst. Bu oranlar birbirine eşitse arkadaşlar ya da çok yakınsa bir üstteki iki buçuk üst tercih alınır. E, Udinese maçına ben iki buçuk üst tercih almak istiyorum. Stuttgart Bayern Münih maçına bakmak istiyorum arkadaşlar. Burada da hiç maçın içinden çıkamıyorsunuz arkadaşlar. Şu şekilde bir tercih alın. bir sıfır ve iki birlik oranlar arkadaşlar birbirinin aynıysa ev sahibinin gol atma olasılığı yüzde doksan ve yüzde doksan beşlerdir. Burada arkadaşlar ev sahibi sıfır beş üstü ya da karşı gol var diye oynayıp bahis alabilirsiniz. Ee, biz bu maçta arkadaşlar üç bir skor, deplasman üç bir skor sekiz elli. Bu oran bizim e, sürekli oynadığımız ve sürekli takip ettiğimiz oranlardan bir tanesi. Maçın skoru arkadaşlar üç biri görecektir. Buna eminim. E, toplamda dört gol bir şekilde olacaktır. Geçecektir veya kalacaktır arkadaşlar. Onu bilmiyorum ama sekiz elliyi gördüğünüz yerde arkadaşlar bunu e, söyleyebiliriz. Toplamları dört gol olacağına eminim ben. Buradan da arkadaşlar iki buçuk üstü tercih alıp oran düşük de olsa ikili bir kombinasyon yapabiliriz. bir seksen iki düşük bir oran görünebilir arkadaşlar size. Daha farklı yorumlar katıp daha farklı kuponunuzu oynayabilirsiniz. Ee, bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın.